Sosyal medya en ucuz, en etkili, en pervasız, en ahlaksız ve ne yazık ki en kolay ses getiren mecra. Kitleleri birbirine düşürmek için birbirine düşman iki tarafa kendi adamını sokacaksın. Tüm değerlere saldırıp o iki kesimi artık birbiriyle yaşayamaz, birbirine katlanamaz hale getirip istenen ortamı hazırlayıp hedefteki ülkeyi işgal edeceksin. Ağrısız, sancısız, kayıpsız, yeni dünyanın yeni silahı işte bu kadar basit kullanılıyor. Üstelik durdurak yok, sınırsız. C I A, Mossad, M I beş başta olmak üzere emperyal güçlerin gizli servislerinin en etkili silahı öyle zannedildiği gibi teknolojik olanlar değil, devşirme, etnik bölücü, kimliksiz, milliyetsiz piyonlardır. Ukrayna, Gürcistan ve Suriye'de böyle alçaklar tarafından iç savaşa sürüklendi. Sovyetlerin ve Yugoslavya'nın yıkılışı ile Osmanlı'nın çöküşü de aynı yöntemle olmuştu. Özgürlük, eşitlik, adalet gibi tılsımlı kelimelerle süslenmiş zehirli cümleler, iktidar yanlısı ve muhalif taraftarı kanallarla her gün, her gece, her saat tekrar edildi. Tıpkı Soros destekli turuncu devrimlerde olduğu gibi tüm hedef ülkelerde sayıları yüz binleri bulan troller yetiştirildi. Başta iktidarların işine yarayıp muhalifleri susturmuş gibi görünseler de aslında bunlar iktidarın da muhalefetin de en büyük düşmanı. Av iken avcı, avcı iken av olma ilkesi gereğince asıl patronları düğmeye bastığı an bu troller taraf değiştirirler. Kim kazanacaksa o tarafta yer alırlar. Mesela Saddam'ı sırtından vuran Talabani ve Barzani'yi büyütüp besleyen, üzerimize salan bizzat Saddam'ın kendisiydi. Kaddafi'yi korumakla görevli lejyoner askerler, Batı'nın ilk bombaları Trablus, Bingazi ve Sirte'ye düşmeye başladığı an taraf değiştirip Kaddafi'yi sırtından vurdular. Keza yıllarca P K K'yı koruyup kollayan, hatta bebek katilini başkent Şam'da besleyip üzerimize salan Suriye'de bizi bölmek isterken kendisi un ufak oldu. Sosyal medyada iki bin on altı öncesinde FETÖ'cülerin sözcülüğünü yapan, ona FETÖ diyenleri dinsizlikle suçlayan Fethullahçı haşhaşilerin şimdi FETÖ'ye küfürde herkesi geçtiğini unutmayın. Bu insanların A K P, C H P, İYİ Parti, Saadet Partili gibi gözükmelerine bakmayın. Bunların dini imanı para. İşte onların bu zaafları sayesinde bazen adına turuncu devrim, bazen Arap Baharı gibi isimler verilen yerel destekli küresel işgal hareketleri bu kadar bu yüzden başarılı oldu.
Baktılar ki koca koca ordulara gerek yok, onlar da verdiler umutsuz bir gencin eline bir bidon benzini, Tunus'un meydanında kendini ateşe vermesini teşvik edip yaktırdılar. Adına Arap Baharı denen yerli işbirlikçi medya eliyle de o ateş tüm Orta Doğu'yu cayır cayır yaktı. Kanmayın, bakmayın bunların bugün iktidar yanlısı olmalarına. İktidar güçten düştüğü an bunlardan iktidara daha muhalif olan kimseyi bulamayacaksınız. Tüm siyasi partiler çok dikkatli olmalı. Bunlar söylemleri, eylemleri, iktidarda kim varsa ona göre gelişen, değişen yerli muhbirler. Bugün en dindar olanın dün Sovyet sevdalısı, solcu, yarın ise en koyu milliyetçi olduğunu göreceksiniz.